Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da şok eden görüntü. Nagihan kameradan ne sakladı? Telefon iddiaları sosyal medyayı salladı. İşte o görüntüler. Survivor'da şok eden bir görüntü daha. Nagihan kameradan ne sakladı? Telefon iddiaları sosyal medyayı salladı. İşte o görüntüler. Survivor All Star'la ilgili sosyal medyaya düşen bir görüntü ortalığı fena halde salladı. Nagihan'ın kameralardan sakladığı şey büyük merak konusu oldu. Survivor'da şok eden bir görüntü daha. Survivor All Star'da ekranlara yansıyan bir görüntü sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Ünlüler Adası'nda yarışmacıların konuştukları anda telefon çalma sesine benzer bir ses geliyor ve o esnada Nagihan elini cebine götürüp bir şey çıkarıyor. Ardından kameraya hemen arkasını dönüp elindekine bakıyor. Bu görüntülerden sonra izleyiciler, adada telefon mu kullanıyorlar sorusunu sormaya başladı. Bazı sosyal medya kullanıcıları ise Nagihan'ın elindekinin çok küçük bir şey olduğunu ve telefon olamayacağını belirtti. Ancak bazı izleyiciler ise telefon çalma sesi geldiğini ve Nagihan'ın cebinde de akıllı saat olabileceğini belirtti. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.